Ardışık K ve L transformatörlerinden K transformatörü gerilim yükseltici, L transformatörü ise gerilim düşürücüdür. X, Y, Z ve T bobinlerinin gerilimleri V X, V Y, V Z ve V T olduğuna göre verilen yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi K transformatörü gerilim yükseltici, L transformatörü ise gerilim düşürücü ise V Y V X'ten büyük, V Z de V T'den büyük olmalıdır. Ardışık transformatörlerde bakın Y'nin gerilimi ne ise Z'nin gerilimi de ona eşittir. Sarım sayılarının bir önemi yoktur. Şimdi bunlara bakarak verilen yargılara bakalım. V X büyüktür V Z. Bununla ilgili kesin bir şey söylenemez. iki V Y eşittir V Z doğrudur. üç V Z büyüktür V T de yine doğrudur. Kesinlik olarak doğru cevap E seçeneği olur.